Evet arkadaşlar, bugün paralı olan bir oyunu bedava oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, hemen oyuna girelim. Aslında şu anda bedava değil ama ileride bedava olacak. Ben Rocket League oynuyorum. Normalde paralı bir oyun. 31 lira mı ne, indirimsiz hali. Ben o fiyata almıştım. Ve bedava olacak. Steam'den kaldırılacak. Epic Games'e geçecek. Bizim aldığımız oyun duracak ama siz bedava oynayabileceksiniz. Sizlerle birlikte oynayabileceğiz. Hadi bakalım, şimdi oyunu bulsun, geliyorum. Aha, oyun buldu. Oyun buldu. Vallahi oyun buldu. Yes be, ulan kaç dakikadır bekliyorum. 6 dakika 7 dakika oldu ya, Allah kahretmesin. Şükürler olsun oyuna girebildik arkadaşlar. Bir anda beklemediğim bir anda girdi bu arada. Hadi bakalım. Oyun nasıl oynadı onu da unuttum lan. Bayağıdır oynamıyorum. Bu arada 3 kişiyiz görüyorsunuz. Şununla basıyorsun. Şununla zıplama neydi? Ha şuydu, tamam. İnternet ara sıra gidecek GeForce Now'da oynadığım için. Şimdi hop, aha. Hadi. Aha lan. Lan vursana, Allah seni kahretmesin. Oo, kaçırıyor kaçırıyor, dur. Oy oy, geliyor geliyor, gol atmaya geliyor. Uf, adamı vurdum da olmadı. Koş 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 koş. Aha. Ben de çok güzel çıkarttım ha. Vurdum ileri. İçerideyim. Aç içeri. Aç ortayı. Aç ortayı. Helal. Gol. Adamsın adam. Bu sefer kulaklığı kırmayacağım gibi geliyor. Oyunun sunucuları mı ne çöktü? Bayağıdır adam oyun bulamadı ya. İlk ben dokunayım. Ben dokunamadım galiba. Ne oluyor lan? Gidiyorum. Aa, tuttu. Lan be, bana niye vuruyorsun manyak herif? Bizimki AFK lan. Lan nitrom yok ha, değilmiş. Oo. Oha, patladı lan biri. Aha, kaçırdı. Gidiyorum. Aa, adam aldı. Ulan önüm gözümün önünden geçti. Oyunu çok iyi oynamıyorum. O yüzden kızmayın. Kolsuz falan demeyin. Ya da deyin. Oha oha, yanlış yaptım. Hayır hayır, helal. Ben de o. Helal, ben de o. Basıyorum. İçeriye doğru attım. Vur ona. Helal. Güzel. Asist benden de. Müthiş oynuyorum vallahi. Çok güzel oynuyorum. Helal olsun bana. Bir asistimiz var. Güzel. Bakalım. Bu maçı alacağız gibi duruyor. Ulan gene ilk ben vuramadım. Bu arada arabayı kendim özelleştirdim. Gerçi geçen videodakiyle aynı özelleştirme de. Bas bas bas. Oyunu ilk defa oynayanlar mı? Ne var ulan burada? Adamlar iyi oynamıyor çünkü. Çok kötü oynuyorlar. Lan niye çektin topu manyak? Oo, olmadı dur.
Ulan. Aha ben de o. Lan vuramadım. Koş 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 geri. Uy. Koş geri. Aha. Ben de o. Aa vuramadım. Şöyle şunu bir. Aha vallahi çıkarttım. Ben oha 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 havada. Düzel düzel ha. Lan düzel. Bizim bir tanesi kaleci. Vurdum ona. Ben şuradan nitroyu alacağım. Lan şu nitroyu ver bana. Heh. Basmaya gerek yok şimdilik. Şimdi var. Lan bir sal ya ağzına. Aha atam da atamadı. Lan ne oluyor? Oo, aha. Çelemedim. Şöyle bizim kaleciye doğru. Oğlum adam beni ne güzel ittirdi lan. İnternet. Ay senin. Adama soru işareti koydum bilerek. Neyse. Alacağız maçı. Adamı biraz ittirdim. Bizim kalede bir dursun. Bak şöyle. Hop. Vuramadım. Oy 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 oy. Hop. Aa kesemedim önünü. Lan top arkada kaldı. Koş. Lan arkadan vurdu. Oğlum nitro yok, bir şey yok. Tut onu, tut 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 tut. Aha, aha girmedi. Çık önümden. Heh, iyi. Ben uzaklaştırdım topu. Bana para vermedi. Nitrom yok. Aç içeri diyecektim de topu kaybetti. Bana atın, bana bana. Geldim. Oy adam yukarı çıkarttı. Oy. Uf. Bizimki mi ne patladı? Lan hayır. Yan. Kim bu geri? Silvio galiba. Geri zekalı ya. Yo Snow Weathers'mış. Allah senin belanı vermesin. Mal ya, hakikaten mal. Ben niye hiç şey yapamıyorum lan? Oha! İzleyelim bunu. Adama bak, şansa bak herifteki ya. Hakikat bu kadar şans olmaz. Neyse. Alacağız alacağız alacağız. Onun ben onu patlattım, o da beni patlattı. Neyse beni güzel yerde başlattın. Ha şunu alayım. Ben tuttum lan topu. Ben tuttum, bana dua edin. İçeri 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 geliyor geliyor. Gel geliyor. Hayda dur. Ben şöyle geriye doğru oynuyorum. Helal be adamsın. Ben de o. Aa vuramadım lan.
Şöyle kenara doğru atıyorum. Çıkarırız oradan. Uy. Tamam. Güzel vurdum. Hadi lan bir gol atıp bari uzatalım. Gol. Ah, lan direkten döndü. Ya of ya. Koş. Hadi hadi tüm atlarımızla ileri gidelim. Ananız. Burada suç benim. Ama iyi yemedik en azından. Vur. Hayır ya. Hadi vur. Koş. Kaybettik ya. Abi adamlar 3-0'dan 3-4-3 yaptı. Cidden şaka gibi ya. Neyse arkadaşlar, ben yeni bir oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer kısa bir sürede buldu. <laughs> İyi ki. Umarım iyi. Umarım da 2'ye 2 oynayacakmışız. Olsun. Bu arada benim fotoğrafımı görüyorsunuz, çok güzel. Mis mis gibi fotoğrafım var Steam'de. Steam'den beni ekleyebilirsiniz aslında. Steam arkadaş kodumu atabilirim aşağıya. Geldim. İlk ben deydim ama niye öyle bir şey vermedi? Neyse. Bizim adam bu arada ne yapıyor? Uş. Al, hayır ya. Oha oha, dur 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 dur. Ha bizimki geldi de Allah senin belanı vermesin. Çıkardım. %100 gol pozisyonunu çıkardım. Puan vermiyorsun bile ya. Adamın arabası ne lan öyle? Araba bile değil o. Ah be. Ya şu oyunda şöyle bir şey varmış. Şöyle yapıp yok mu şöyle bir şey? Havada böyle süzülüyorlar ya. Onu anlamadım ben. Hayır. Hayır. Ulan gene çıkardım. Ben çıkardım. Ben çıkardım ama. Ben çıkardım ama gene yedik ya. Adam ucuyla dokunmuş atmış golü. Hadi geçin lan siz de. Neyse. Topa umarım vururum. Bugün de kanser olacağım ha galiba. Niye olmuyor lan? Allah seni kahretmesin. Topa koşsana. Neyse daha süremiz var. Çevirmeye şansımız var. Geliyorum kardeş. Yeme onu yeme. Ha, adamsın. Bas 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 devam et. Oha. Ben de orası. Aa! Topumu çıktı, ne yaptım ben ya? Vuramadım ya. Oy oy oy, gitmesin oraya. Ya da gitsin. Şuraya doğru vurayım. Seksin top. Güzel. Şöyle. Sen de o. Hay Allah seni kahretmesin. Ya yuh. Ya ana. Ya bak gerizekalıya bak ya. Önümden geçmiş ya. Allah'ım.
Bu oyun hakikaten kanser oyunu ya valla. Tamam ben kötü oynamıyorum ama benden daha kötü oynuyor bu herif ya. Ben iyi oynamıyorum. Ama benden de kötü oynuyor. Bu kadar da kötü oynama ya. Aha içeri geç. Lan içeri boş. AFK mısın? Ne yapıyorsun? Şşş, ananın. Bak bak bak. Oha. Adam ne yaptı gördünüz mü? Bak bak bak. O kadar nitron nasıl var lan senin? Ya bizim salağa bak ya. Ya bir de maçtan ayrıldı. Arkadaşlar. Hakikaten kanser oyunu ya. Onu ne oldu? Oha oha dur. İnternet de gidiyor ara sıra. Oh be. Arkadaşlar biz takım arkadaşıma oyundan çıktı kardeşim. Sportmenlik dışı ya. Maçtan ayrıl teslim olma yok muydu lan? Aç aldı mı? Arkadaşlar bu hezimete daha fazla ben şey yapmayacağım. Allah seni Jester. Bari botsun adam gibi oyna ya. Bari bir gol atalım. O da kendi kalemize mi atsak? Çok güzel vurdum. Ha, kesti. Aa adam katıldı. Helal lan. Oğlum 5-0'lık maça niye katıldın? Ben olsam çıkarım direkt he. Belki çeviririz lan. Belli mi olur? Çeviririz dediğim. Helal be, güzel. Benim asistim. Nice, güzel. Çeviriyoruz hadi bakalım. Evet hadi bakalım. Bence çevireceğiz. Bizimki koş. Bizimki koş. Allah için koş. Ben tutamıyorum onları. Tut koş koş. Ama bizimki durdu orada gitti ya. Niye duruyorsun hocam? Abi kenardaysan koşacaksın abicim ya. Bu kadar basit. Aha bak. Hop vuracaksın şöyle. Neyse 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 hadi. Alacağız alacağız. En az 2 gol daha atacağız. Bas bas bas. Bizimki oynamayı biliyor gibi havası var. Onu vuramadın. Üzdün beni. Açıl. Oha. Kime çarptım lan ben? Ben de o. Uy çok güzel çevirdim ha. Aha. Koş. Açıl. Ay açılsan alacağım ha. İçeri. Aa vuramadım. Gitti. Yedik golü. Aha patladı lan. <laughs> Şansa bak.
Uf. Vuramadı adam. Uzaklaştır şu topu. Ya ananı. Çıldıracağım yeter ya. Ay göte bal atıyorlar. Hakikaten şansa bal atıyorlar ya. Sizin balınızı ya. Oo. Hakikaten şans ya. Hayır yani bu kadar da bal olmaz hocam. Oha. Hı. Ya çıldıracağım çıldıracağım. Hack diyorum. Adam hile değil ama hack diyorum hadi. <laughs> Aa, çıldıracağım vallahi çıldıracağım. Bari bir tane daha gol atalım salın da. Nitrom yok ki. Nitrom olsa yetişirdim. Bana niye vuruyorsun? Ay anam. Aa iyi, aslında ben onlara vurarak daha fazla <laughs> zarar verebilirim bence. Takıma yararım yok çünkü. Arkadaşlar adam bile oyundan ayrıldı. Ben de ayrılıyorum artık yeter. Evet arkadaşlar bu oyundan sonra daha fazla hizmet görmemek istedim çünkü. Evet arkadaşlar bu videodan sonra bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.